Hüseyin Gürbüz Bursa'dan gelmiş, ev yapıyor. Hayırlı olsun. Koca usta orada.
Herkese selam söyle gidersen o tarafa. Hadi.
Koca usta. Bu da yavru usta. <laughs> O koca usta, bu yavru usta.
Sana yavruyu gösteririm.
Ulan düzgün yap bak, yamuk oluyor orası.
Benim babam gösteriyor.
Evet. Koca usta düz yap, koca usta.
Herkese selamlar. Yani gidersen herkese selam söyle. Yeter, yeter, yeter.
He? İyi düzeltti ha.
Nasıl? Nasıl?
Geç, geç.
Şey, çiftlik yaparsa iyisini yapar ha.
He.
Çiftlik yaparsa iyisini yapar.
Yavru usta nasılsın yavru usta?
Yok, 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 yok.
Ulan yaşayacak ki.
Aslında bir ip getirseydin bakardık nasıl ip bulmaz.
20 santim beton ya, 20 santim.
Bir daha, bir daha gel. Onu hep getir buraya.
Alsın bunu ya.